Selam, Gazi Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği mezunuyum. Mersin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Mühendislik diplomamın Almanya'da tanınması için denklik araştırmaları yaptığımda Mersin'de Asur Dil ve Danışmanlık Merkezi ile tanıştım. Asur Dil ve Danışmanlık Merkezi tarafından Almanya'ya gönderilen belgelerin sonucunda uzun bir beklemenin ardından dün evime kapalı bir zarf içerisinde şöyle bir posta geldi. Postayı açıp incelediğimde iki sayfalık bir karar yazısını gördüm. Karar yazısını okuduğumda mühendislik diplomamın onaylandığına dair bir karar yazısı bulunmakta. Kaşeli imzalı bir şekilde bana gelen bu diploma denkliğimin sağlanmasında bana destek olan ve gerçekleştirmesinde katkı sağlayan Asur Dil ve Danışmanlık Merkezi'ne teşekkür ederim. Selam, Gazi Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği